Evet, Asya şimdi zorlu bir parkura girecek. Bakalım ya başarabilecek mi? Evet. Hayır hayır, hiç korkmana gerek yok. Musa, biz de seninle buradan gidelim, buradan bakalım ablaya. Bakalım yapabilecek mi? Şuradan da engeli görelim. Ne kadar engel. Evet. Zorlu bir parkur. Çok yüksek. Ama yapabilirsin gibime geliyor. Heh, oralara bas. Evet, oralara basarsan oluyor. Evet. Evet. Evet.
Baba gideyim mi? Baba kayayım mı?
Bekle.
Baba kayacak mı?
Geri geleceksen geri gel babacığım. Gel istersen geri. Tutayım mı seni? Tamam.
Gidemiyor.
Tamam. Ha, oraya karşıya mı gideceksin? Tamam, git bakalım hadi. Evet, git bakalım. Evet. Evet, Asya vazgeçmedi. Asya vazgeçmedi. Evet Asya, çok güzel. Devam et. Evet, az kaldı. Evet Asya, gel, çok güzel.
Asya! Asya! Asya!
Dur dur dur. Oradan değil, oradan değil. Sen buradan kayacaksın, aşağıda buluşacaksınız zaten. Evet. Aferin Asya.
Ben buradan mı kayacağım?
Evet, sen buradan kayacaksın. İstiyorsan kayabilirsin.
Asya kaysın.
Asya orada kaydırak var mı?
Kayamam.
Tamam, kay babacığım sen.
Asya kayıyor.
Tamam, kay. Asya kaydı.